Uzun bir süre ardından sonra tekrardan video çekeceğiz. Ve şu an e, resmi olarak Sakarya'dayım. İnternetim olmadığı için video çekemedim. Zaten internetim olm- olmadığı için YouTube'a giremediğim için o yüzden. Neyse, bugün bir YouTuber olacağız. Bir hoş geldiniz. İnternetiniz oldu, evet. Ben internet perisiyim, sizin rehberiniz olabilirim. Her şeyin bir sırası vardır. Ay, sırası var. Nasıl görünüyorsun? Ben böyle bir tipim yok. Şunu yapıyorsun. Şöyle. Tipini öyle. Şöyle. Hayır kanka, donunu değiştir lütfen. Evet. Görünüm seç. Ha, okey. Tabii ki de Y Z C. Okey. İlerle. Araba. Evet. Atla atla. Başlıyoruz. Ha, konu seç. Oyun. Oğlum oyun oynamıyor ki bu. Ben oyun oynuyorum. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Okey. Yayınla. kırk abone kazandım. Mükemmel. Hmm. Ama bu kanalı yeni buldum. Abone olabilirim. Okey. Host. Tamam kanka, sen, sen beni sal. Sal beni. Hı. Aka vaka. Mevcutluğum yok. Hı. Başla. Okey, mükemmel. Evet, şimdi onu biz yayınlıyoruz değil mi lan? İnşallah yayınlıyorsundur. Patatesi dönüştürmüyorsun. Hı. Acele edin. Hı.
Mükemmel. Messi forması şu arkadaş. Basıyoruz. En sevdiğim, en sevdiğim. Benim hedefim şey e, bir milyon abone olmak. Hayır, bu kanalda değil. Bu kanalda değil. Bu kanalda. Y Z C iki ya. Maalesef Y Z C iki. Hadi kankacım. Okey. Uhu, yayınla. Oha, iki yüz dört abone aldım ha. Mükemmel. Kazanmak için videoyu. Tamam. Okey. Bu yorum yirmi video altın paylaşın yoksa başka abone kazanamazsanız geber. Allah'ım, bu konuyla ilgili bir film yapıyorlar. Lürü lürü. Lürü. Dokunalık. Ay, acaba yazıcı hangi tür kitaplardan hoşlanıyor? Mükemmel. Mükemmel yorum. Mükemmel yorum. Aa, bu cidden kılacak. Oha, kaç tane yorum var? Çok şükür. Çok şükür. Mükemmel. Aga be, Roblox olsaydı mükemmel oynardık ya. Şey, bir tane oyun vardı. Mükemmeldi. Mükemmel mükemmel. Sen oha. Abi. Neyse. Başla. Hmm. Teknoloji. Hayır. Oha, yarım saat teknolojiyle ilgili. Oha. otuz bin kere basacağım mı? Yok artık. Günde ben tablete bu kadar fazla ba- parmak basmıyorum. otuz bin kere basacağım, mükemmel. Oha. Acele üretim. Neden üretim? Edin üretim ne alaka ya? Acele eden üretim. Ya bu ne ya? Kapalı sürmüş gibi gözüküyor adam. Oha, ne oluyor? Naruto. YouTuber Naruto. Yavaş kanka.
Ne oldu? Oha. Ben bir reklam izleyip geliyorum ya. Evet. Ben bir şey yaptım. Yani şey eşittir şey. Ben normal işbirliği yaptım. Mükemmel. Mükemmel mi? Oha. Bu ne? Bu yayın hakkında ne düşünüyorsun? Mükemmel. Oha. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Benim bastığım her şey o oluyor. Bence şu mükemmel şeye bak istiyorum. Şu. Şuna basıyorum. Neyse. yirmi milyon abone plaketi ne görüyor musunuz mu? O bende olacak bir gün. Bir gün. Evet, bir gün. Oğlum adamın şeyine bak, benim şeye bak. Oğlum. Benim bile o. Kahve gelsin artık lütfen. Oha. Kahve. Elim ağrıyor artık. Vallahi elim ağrıyor. Yine böyle neye çok yakınım. Elim ağrıyor. Ops. Poster. Aa, poster varmış. Mükemmel. Mükemmel. Yeter. Hı. Ver kanka şunu. Mükemmel ya. Bin abonem var. Evet. Biraz oha. iki bin abone kazandırmış bu. Yok artık. Plaketim var artık. Mükemmel.
Kitaplar, bilim, biraz zor yine. Şey, köpekler ne alaka ya? Kitaplar. Bir saat nedir? <laughs> Aa, elim acıyor artık. Vallahi elim acıyor. Şey. Hı. Abone kazandım. Mükemmel. Zor. Aa, ananas falan geldi. Kamera gelmiş. Aa. Yok, ben yapamayacağım. Film mi? Aa, isimlendirme yapabiliyor galiba. Neyse boşver. Kahve. Basıyorum. Arkadaşlar vallahi bu video bu kadar olsun. Vallahi benim ellerim ağrıdı. Ellerim gruptan ayrıldı. Neyse görüşmek üzere. Kusura bakmayın. Biraz yarıda kaldı. Ama yarın devam edebiliriz. Görüşmek üzere. Bay bay.